Evet. Yoğun istek üzerine Mehmet abiyle zar oyunu açıyoruz. Adımımı ayağımın tozuyla kasinoya girdim. <laughs> Direkt dedi ki bir video çekelim.
Haydi bakalım.
İnceden başlayalım şöyle.
Başlayalım böyle. Bakalım ne verecek.
Evet.
Vallahi Osman sen de herkesi bitiriyorsun da inşallah bizi bitirmezsin. <laughs>
<laughs> Evet, biraz bazı misafirlerimize şanssız geldiğim doğrudur. Ama şansım tutunca da fena tutuyor. Bu restoranın yanındaki makineler çok...
Birinci makine var.
Evet, birinci makine. Buralar bayağı talep görüyor. Arkadaşlar buradan direkt restorana kaçış yapıyorlar. <laughs> Çay may isteyince restoranın çayı daha iyi buradan geliyor falan.
Evet.
Burası güzel bir lokasyon.
Buradan daha iyi bakıyorlar bize.
Değil mi?
Evet.
Güzel. Şimdilik evet. Portakalları bağladı.
İnceden.
İnceden portakalları bağladı. Her zaman ne diyoruz? Boş geçmesinden iyidir. Bir şeyler versin sonuçta.
Evet. Aynen.
Ufaktan devam.
Ayağının tozuyla birinci inşallah.
Evet. Ayağımın tozundan kazandırmaya geldim.
Bakalım.
Bir defa şeyden korkuyorum. Bir tane sıkıntılı bir tipe geleceğim de. <laughs> Geçişleri iptal edecekler benim. O sıkıntı var. Tabii bu şans oyunu, yapacak bir şey yok.
Tabii. Şans.
Aynen. Ayak numaram ne kadar büyük olsa da. <laughs> Birisi öyle demişti. Abi diyor, sen de diyor ne ayak varmış kardeşim diyor.
Geçen patlattım bununla. 1000 lira verdi ama şimdi bilmiyorum. Nasıl olacak?
Yani işte demek ki patlattıysan <laughs> bilmiyorum yani bir daha patlatabilir misin? Ama yedililer ufaktan gösteriyor kendini. O oyunda güzel para veriyor yedililer. Tabii çift zar açılınca evet değme keyfimize oluyor.
Evet.
Ya çok bir şey vermedi gene.
Yavaştan yavaş.
Yavaştan yavaştan inceden ısındırıyoruz makineyi.
Evet. Vakit geçirmece.
Evet tabii ki. Sonuç olarak her oyunda böyle yüklü girip de canınızı sıkmaktansa böyle.
Evet. Yavaş yavaş vakit geçiriyoruz.
Aynen öyle. Evet abi, nasıl gidiyor hayat? Nasıl Batum?
Vallahi hayat süper. Burada idare ediyoruz. Vakit buldukça geliyoruz.
İyi yapmışlar. Ayağına sağlık.
Osman'ın yanına. Osman da sağ olsun bizle ilgileniyor.
Her zaman.
Arkadaşlar iyi. Sessiz, sakin. Keyfimize göre
Yani işte.
takılıyoruz.
Güzel. Var mı eksik bir şeye ihtiyacın?
Allah'a çok şükür.
Viskimiz gelmiş.
Her şey gelmiş. He. Antep fıstığımız geliyor.
Oo, süper.
Yavaş yavaş. İnceden inceden.
İnceden demlenerek böyle.
Aynen öyle. Kafamıza göre takılıyoruz.
Güzel.
Bir de arkadaşlara yonca açalım mı?
Açalım. Hiç sorun yok.
Şöyle güzel bir yonca gider.
Bence bir yonca artık bir oyunun değiştirme vakti geldi.
Altılı. Evet. Bakıyoruz.
Line'ımız var.
Yonca. Hangisinden oynayalım? Yonca altılısı yok burada. Olsun.
Altılısı yok, evet.
Beşlisinden oynayalım.
Altılısını da top şeyi 6 taneyi tutturmak bayağı bir zor bir olay ama tutturunca çok dehşet para veriyor.
Evet. Bakacağız. Bakacağız. Yonca'nın altılısı yokmuş. Kırklısından oynayalım o zaman.
40'lı tabii, aynen.
Arkadaşlar birazcık da şöyle yine aynı.
Evet, yine hafiften inceden çevirelim oyunumuzu.
Ha.
Bu yoncalar bu ara çok kasinoda bizim bayağı bir hareket yaptı. Tabii EGT makinelerinin klasik oyunlarından. EGT severler bu oyunları zaten böyle gözü kapalı ezberlemiştirler.
Evet. Osman beni de bitireceksin sen herhalde ya. <laughs>
<laughs> İnceden evet.
Sen bitirmeye alışkınsın ya.
<laughs> Alışkanlık yaptı, yapacak bir şey yok.
Evet, alışkanlık yaptı.
<laughs>
<laughs>
Beni gören kartı çekip kaçacak bu kasinoda artık abi.
Aynen öyle.
Bak görüyor musun?
Selam verelim abi.
<laughs> Selam verdik, 100 dolarlık olduk.
<laughs> Selam verelim abi.
<laughs> Çizara 100 dolarlık olduk diye.
Ha, aynen öyle. Olsun, canı sağ olsun.
Eyvallah. Görüyor musun? Arkadan veriyor.
Şöyle bir iki patlatsa da arkadaşlara güzel bir ekran alsın ama patlatmıyor, ne yapalım.
Evet ya. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bizi de böyle eğlendirse yani. Hani para kazanmayı geçtim, oyun oynatması güzel oluyor.
Evet. Evet, şöyle bir oynatsak evet. Oynatmıyor makine.
Açmadı. Kurban olduğum açmayınca da açmıyor yani. Böyle de bir olay yani.
Açar açar. Olsun. Bir tık çıkartalım bakalım ne yapacak.
Evet.
Beti sevmedi belki de.
Belki de öyle. Yani bazen yükseltince de hareket yapabiliyor.
Evet. Aynen öyle.
Allah'ın riske göre tabii.
Anda bunda hareket yok ya makinede.
Yok. Yani bu makine çok çok sevmedi bizi.
<laughs>
Yani vitesi hafiften yükseltelim.
Bir tık daha. Aynen öyle.
Bir kombinasyon yakalarsak güzel olacak ama
Haydi bakalım.
bir ekran açması lazım şu an sadece.
Bayağıdır da açmıyor yani. Açması lazım.
Evet yani makineyi o kadar da ısındırdık halbuki yani.
Evet.
Niye böyle oldu? Erikleri verdi.
İdare eder.
İyi. Yani hiç yoktan iyidir. Şimdi zilleri bekliyoruz. Sonrasında yedilileri tabii. Karpuz, yedili. Fena değil. Hadi be.
Of.
Bak nasıl kaçtı zilleri, görüyor musun?
Vallahi zilleri kaçtı ha.
Çağırdık zilleri ama ortadaki şeyini vermedi.
<laughs> Portakallar geldi geldi.
Ah be. Yalnız kafaya bir yedili verseydi var ya.
Verseydi var ya patlatacaktı Allah.
Ah be. Makine ısındı abi.
Isındı evet.
Nasıl kaçtı o yedililer ya. Yani hiç vicdanı yok makinelerin ya.
<laughs>
Önceden
Bak karpuzlar.
bak bak görüyor musun? Karpuzlar, ziller geçiyor gözümüzün önünde.
He. Kandırmaca yapıyor bize şimdi. Bak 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 görüyor musun?
Kandırmaca yapıyor. Tabii tabii tabii.
<laughs>
Ha, bildiğin kandırmaca yapıyor ya. Bizimle oyun oynuyor yani.
Aynen öyle. He. Ver de geri al da seyrettir millete yani.
Ya tabii ki. Ya burada o kadar kamera açmışız.
<laughs> Aynen.
Mesai yapıyoruz yani. Bak görüyor musun? Güldür be yüzümüzü artık.
Hadi bakalım son vuruşlarımızı vuralım.
Hadi. Aynen öyle.
Şeyimizi de kapatalım bakalım. Çıkarsa çıkar. Hadi bakalım.
Korkanın çocuğu olmazmış abi.
Aynen öyle.
Hadi oğlum. Ziller gözlerimizin önünden. Ay.
Oo. Son anda <laughs> bir hareket yaptım.
Son anda bir hareket yaptı. Hadi bakalım. Güzel. Bu betten bize verirse güzel çevirecek oyunu. Zilleri iki zil daha ataydın şuraya, ne olurdu sana ya. Ya. Kurban olduğum yediliğin iki line'ına bile ne para veriyor ya.
Osman bizi bitirdi ya.
<laughs> Yine bir biti.
Osman bizi bitirdi.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Allah'a emanet.
Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs>
Mehmet abiyi de bugün bitirdik. <laughs> Bugünkü bitirme videomuzda <laughs> abim kusura bakma.
Yok canım önemli değil.
<laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
<laughs> Hadi Allah'a emanet.
Herkesi Allah'a emanet. Herkesi sorumluluk çerçevesinde oynamaya davet ediyorum. Bol şanslar diliyoruz.
Evet.